Merhaba arkadaşlar. Dün yine toprağa verilen Türk sinemasının ünlü aktörlerinden Fatma Girik'in üzüntüsünü yaşamaktayız. Fatma Girik'in anısını yaşatmak üzere bir şiir yazdım. Şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Cumhuriyet ışığı dağıtan mavi gözlü, layık, özgür, yurtsever, samimi, açık sözlü, emekçilerden yana tavırlı, güler yüzlü, Atatürk sevdalısı, örnekti Fatma Girik. Başkanlık yaptı, işi olmadı gizli saklı. Şöhret duvarı yoktu, davranmadı hiç farklı. Doğru, dürüst çalıştı. Çıktı her zaman haklı, Atatürk sevdalısı, örnekti Fatma Girik. Yanlışı dillendiren, dik duruş onun tarzı, Cumhuriyet kadını, atamın cici kızı. Gidişinle geride bıraktın acı sızı, Atatürk sevdalısı, örnekti Fatma Girik. Yaptığım filmlerle aldık didaktik duyu, sevgiyle dolu kalbi, iyilik dolu huyu, ışıklar içinde huzurla rahat uyu, Atatürk sevdalısı, örnekti Fatma Girik. Atatürk sevdalısı, örnekti Fatma Girik. Işıklar içerisinde uyusun efendim.